Sayın seyirciler, Sinema Canavarı'nın on ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazar ve iki bölüm birden çekecektim. Bir tane Sinema Canavarı normal standart bölüm, bir tane de çizgi roman özel bölümü ikinci bölümü kaydedecektim. Tam stüdyoya girmiştik ki hakem kırmızı kartı gösterdi sayın seyirciler. Hanım geldi ve bugün pazar, eczaneler kapanmadan gidip şu ilacı ve bir de bu ilacı alman lazım dedi. <laughs> Ben de olduğu gibi her şeyi bıraktım çıktım. Ee, ama başka bir fikir aklıma geldi. on ikinci bölümde anlatacağım filmleri hazırladım ama henüz seyretmedim üç tanesini. Seyredip hafta içinde çekecektim. E dedim madem öyle o zaman vaktimiz var. Bugün daha farklı bir şey yapalım. Sizi gezmeye götüreyim dedim. Eczaneye gitmişken op shop'lara, opportunity shop'lara, siz Türkler nasıl diyorsunuz, fırsat dükkanlarına uğrayalım istiyorum. Yolumuzun üzerinde bir tane var. Belki beraber yeni filmler buluruz sayın seyirciler. Bir el atalım. Bakalım neler olacak. Kontağı çeviriyorum sayın seyirciler. Basbayağı çalışıyor. Vay anasını. Evet yavrum, sakata gelmeden yola düşüyoruz. <laughs> Evet. Hava kapalı ama güzel sayılır. Nihayet dışarıya çıktık. Bugün ortalık sakin, kimseler yok. Op shop'ların da çoğu kapalı aslında ama üç farklı e, op shop var arkadaşlar. Ya bir tanesi e, Kızıl Haç'a ait. Hani bizde Kızılay var ya, Red Cross diye geçiyor. Siz Türkler Kızıl Haç diyorsunuz. Bir tanesi onlara ait, Red Cross Shops. Ondan sonra bir tane Vinnie's var. Evet, Vinnie's dini bir e, kuruluş mu bilmiyorum. Sanırım özel bir kuruluş. Üçüncüsü de e, onun ismi neydi ya? Bak onun ismini unuttum, görüyor musun? Salvos. Ha, Salvos diye geçiyor. Aslında Salvos kısaltma. Yani uzunu Salvation Army. Salvation Army de onlar da bir kiliseye ait bir kurum. İşte dükkanları var bu kurumların. O dükkanlarda eski eşyalarını getiriyor insanlar. Kullanmadıkları eşyaları. Oradan satılabilecekler ayıklanıyor. Ve e, ucuz fiyatlarla insanlara satışa sunuluyor. Acayip eğlenceli, çok keyifli ürünler bulabiliyorsunuz. Özellikle de çizgi film <laughs> ve film koleksiyonu yapıyorsanız filmler raflardan taşıyor desem <laughs> yeridir yani. Ama her zaman iyi şeyler olmayabiliyor. Şimdi bugün dediğim gibi Vinnie's açık. Şimdi size dükkanı da göstereceğim. Vinnie's, iki tane Vinnie's ziyaret etmeyi düşünüyorum başarabilirsem ama büyük ihtimalle bir tanesine gideceğim ama öbürüne de gidersek bakarız. Şimdi ilkine bir gidelim. Bakalım bugün film var mı bizim için sayın seyirciler? Evet. Burada tren istasyonu. Trenlere meraklı arkadaşlar varsa Bizim Kadıköy tarafındaki, Kadıköy hattındaki trenlere benziyor. Bu da bu da Vinnie's. Bu dükkanlardan dünya, pardon dünya diyorum, ülkenin her yerinde var Avustralya'da. Şimdi bugün bir tanesini ziyaret edeceğiz. Belki gezmeye çıktık. Buradaki tramvayları da görmek istersiniz. Size tramvayları göstereyim. Bakalım bu Vinnies'e uzun süredir uğramamıştım. Bize göre bir şeyler çıkacak mı? Golü çakacak mıyız sayın seyirciler? Evet, içerideyiz. Pazar olmasına rağmen bayağı kalabalık içerisi. Şimdi size rafları göstereceğim. Film raflarını. Bakalım bize göre bir şey çıkacak mı? Şöyle uzunlamasına bir raf var burada. Bakalım bize göre bir şey var mı? Hmm. Hmm, burada üç yüz varmış. Bunun Blu-ray olduğu için almıyorum tabii. Bu neymiş? Bu ne? Hunt of the Wilder People, Wilder People. Bilmiyorum ama beni ilgilendiren bir şey. Aha, Blu-ray. Ne bu? Peter Pan. Aa, bunu alabilirim ya. Valla Disney zaten yenilerini basmayacakmış bu ürünlerin. Onun için Disney. Aha, Lone Survivor. Okey, bunu da istiyorum. Bu neydi? Yalnız bunun bir trailerını seyredeceğim. Belki almayabilirim de arkadaşlar ama şimdi bir kenara ayıralım bakalım. Bu ne? Lost. Lan bunu amma seyrettik zamanında ya. Hayret bir şey. Ama sonu kötü bitmiş. Biliyor musunuz? Bütün sezonları seyrettim. <laughs> Sonunu seyretmedim ben bunun ya. Hangi sezon bu? Üçüncü sezonmuş. Geç. Hangover. Tabii şimdi film koleksiyonuna meraklı arkadaşlar, arada siz de başka bir şeyler görebilirsiniz. <sighs> Şu. Bu ne? Bridges of Spies. Evet, Tom Hanks galiba değil mi? Evet, Tom Hanks. Ya, alınabilir ama ya şimdi her şeyi de almamak lazım, tamam mı? Yani hanım harbi evden kovacak yani. Nereye sığacaksın arkadaşım ya? Legends of Fall. Hmm, bu vardı. Evet, bu bende var. Aha. Evet, bunu geçen sefer de burada görmüştüm. Galiba bu şeydi ya, dur bakayım. Volume bir.
Four episode. Galiba bunu daha önce görmüştüm de kapağıyla içi farklıydı. Volume five. Buna Volume bir diyor. Oğlum alsam mı lan bunu? Kapağı farklı. İçi farklı ama. Volume bir. Niye Volume bir yazıyor bunda? Bunu büyük ihtimalle birisi çocuğunu almış. Set halinde. Çocuk da bunun canını okumuş. Dur bakayım, diski çizik mi? Ulan diski de temiz ha. Sayın seyirciler. Galiba alıyorum. Dur şu kenarda dursun. Baktık mı buraya? Bu ne? Aa, küçükken olsa severdim de şimdi almayacağım. Artık tabii ki daha seçici davranmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü yani nereye sığacağız dediğim gibi. Watchmen. Watchmen'i seviyor musunuz? Watchmen'i seven de var, sevmeyen de var. Zack Snyder fanıysanız seversiniz. Perfect Strangers. Bu abi şeyde seyrettim ya. Neydi o? Event Horizon. Kesin güzel filmdir ama dediğim gibi nereye sığacağız ya? Ne diyor? Artı on beş diyor. Mature audience. Ulan iyi olabilir be. Yok ya, almayacağım ya. Vardır bir yerlerde bir platformdan izleriz ya. Believers. Neye inanıyormuş bunlar? Buradan bir şey çıkmaz. Yan tarafta bir abi geldi, sıkıştırdı burayı. Rafa uzanamıyorum, iyi mi? Bu ne? Ha, P S dört oyunu. Bunun yeri burası değil, yanlış koymuşlar. Donnie Darko. Bunu aldım biliyor musunuz ama seyretmedim hala ya. Dur, bu hıyar çekilmeyecek buradan, ben çevresinden dolaşayım. Tipe bak. Ne güzel anlamıyor konuştuğumu, ne keyifli değil mi? Yalnız yine de dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Çünkü bazen böyle gittiğin yerde kimse anlamaz zannediyorsun. Herifler Türk çıkıyor, iyi mi? Şimdi bu herif Türk olsaydı ne diyorsun lan sen diye dönebilirdi, sakata gelirdik sayın seyirciler. Ulan bir D V D'nin içinde dört tane film mi olur ya? Manyak mısınız oğlum? Bir sürü palavra aksiyon filmi. Geç. Bu ne oğlum? Öf.
İlginizi çeken bir şey var mı? Aha. Kiss the Dragon. Oğlum bu var mıydı yok muydu bende ya? Şimdi var ya almayacağım. Bridget Fonda. Hatırlamıyorum. Galiba vardı ya. Dur kenara dursun. Hanım kesecek vallahi. Evet galiba bu kadar. Bugün bulduklarımız bakalım. Batman Brave and Bold. Muhtemelen alacağım. Volume beş diyor. İçinde volume başka bir volume var ama olsun. Yine de alacağım. Şuna bakacağım. Bu trailerını seyredeceğim şimdi. Peter Pan belki. Kiss the Dragon. Dur bakalım. Ama genel olarak bugün bulduklarım bunlar. İlgimi çekenler. Evet. Evet, Vinnies'i arkada bıraktık. Tabelası hala arkada ucundan görünüyor sayın seyirciler. Görüyorsunuz. Sadece bir tane aldım. Batman Brave and the Bold. Ee, içindeki disk Volume bir diye görünüyor. Dışında da Volume beş yazıyor ama olsun ya. Ya bazen böyle oluyor biliyor musunuz? Diskler karışıyor. Zaten çocuklar için alıyorlar bunları büyük ihtimal. Benim gibi kaç tane koca herif seyrediyor bunu. Karıştırmıştır çocuklar diskleri. Olsun. Çizik yoktu üstünde fazla. Çok azdı. Onun için aldım. Çünkü yarın öbür gün <laughs> içi Volume beş olan, dışı Volume bir olan bir disk de denk gelebilir sayın seyirciler. <laughs> Oluyor yani. O yüzden aldım. Tamam mı? Diğer o askerli filmi almadım hiç. Askerli film havamda değilim bugün. Bir de beş dolardı, vermek istemedim. Ee, Disney çizgi filmine de Peter Pan'e de istemedim. Peter Pan'di değil mi o? Ee, yok ya, şimdi gerek yok. Daha uygun fiyata da denk geliyor. Onun için onları bıraktım. Jet Li'yi de zımparayla çizmiş adam arkadaş. Ya nerede seyrediyorsunuz abicim bu filmleri ya? Yani diski kutusundan çıkart, makineye koy. Player'dan sonra geri al, değil mi? Kutusuna koy. Nerede çiziyorsunuz? Nasıl çiziyorsunuz? Anlamıyorum ki. Canını okumuşlar. Onun için Jet Li'nin filmini bırakmak zorunda kaldım ama dediğim gibi Batman Brave and the Bold benimle geliyor. Bir tane daha dükkan var sanırım, oraya da gideceğim. Beraber bakalım neler olacak sayın seyirciler. Evet, öğleden sonra oldu. İkinci dükkana da geldik. İkinci Vinnies. Bakalım burada neler varmış sayın seyirciler. Oo, geldik. Buradaki raflar daha düzgünmüş. Bakalım. Burada filmler var. Şurada sanırım C D'ler de koymuş eleman. C D'lere sonra bakarız. Yan tarafta da plaklar var. Önce filmlere bakalım. Üst tarafta aha, Spider-Man.
Hmm. Güzel ama bende var. Bu Spider-Man serisinden. Ay Allah, koyamadım. Sonra alt rafta neler varmış? Point Break neymiş ya? Point Break. Hmm. Güzel olabilir ama olmasa da olur sayın seyirciler. Dur, şurada ilginç bir şeyler olabilir mi? Bu ne? Janjanlı kapağı var ama. Cem Yılmaz diyordu ya Janjanlı. Ha, bu abiyi severim. American Gangster. Üzerindeki etiket tabii ki birinci eldeki fiyat artık. Bu kadar pahalı değil şimdi sanırım. iki dolar. Hmm, geçen geldiğimden pek bir şey değişmemiş. Total Recall. Aa, Yüzüklerin Efendisi var. Blu-ray'lere bakalım. Oo. Alien versus. Predator. Ama bende var tabii ki. Olmasa zaten şaşardım. Diğerleri de çok ilginç değil. Inferno var. Inferno da bende olan bir disk. Bir dakika, bu ne? <laughs> Gol oldu. Bariz gol sayın seyirciler. Tabii ki bunu alıyorum. Tabii şimdi alıyorum diyorum ama ilk önce şeyi kontrol etmem lazım. Hmm, neydi? Disk sağlam mı? Onu çıkışta size söyleyeceğim. Bunu kaptık. Yalnız var ya, Chucky serisinde bir sürü eksiğim vardı. Gün batımından Şafağa, Dusk Till Dawn. Bunun üç filmin bir arada oldu. <laughs> Üç, üçü bir arada. Ben de set var onun için tabii ki bunu almıyoruz. Aşağılara bakalım. Bu ne? Ne Karate Kid ya? Bu ne? Jackie Chan, Karate Kid. Jackie Chan, Jackie Chan'ın olduğu Karate Kid film olduğunu zannet bilmiyordum ya. Aha. Lucy var. Belki Lucy'yi de alabilirim. Gerçi bunu Blu-ray tercih ederim ama dur bakalım. Malcolm X.
Ya Braveheart da klasik ama nedense şiştim herhalde. Yıllardır seyrede seyrede. Almak istemiyorum ya. Burada çizgi filmler var ama hep küçük çocuklar için çizgi filmler var. Gerçi şu ikincisi. Burada da video kasetler koymuşlar. Ama video kasetlerin de korku filmi olanları cazip ve kıymetli. Geri kalanı çöp oldu ya. Kimse bunları almak istemiyor. Allah bilir bunlara elli sent fiyat koymuştu. Yuh, iki dolar. Ulan kim iki dolar verip de V H S kaset alacak lan? Ben almam. Burada seriler var ama True Blood. İstanbul'dayken seyrediyordum. O zaman olsaydı ne güzel olurdu. Hemen izle nokta com'lardan seyrediyorduk. C D'lere hiç bulaşmayacağım. Gerek de yok. Şurada birkaç tane kaset var ama hep klasik müzik arkadaş. Plaklar. Neyse. Buradan alacağımızı aldık. Bugünün golü sanırım Chucky oldu. <laughs> Bunu merak ediyordum. Umarım diski de temizdir. Ve kaparız. Sanırım bugünü kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci dükkandan da çıktık. İkinci Vinnies'ten. Sayın seyirciler, buradan kazancımız da The Bride of Chucky. <laughs> Chucky'nin gelini. Saçmalığa bak. <laughs> Merak ediyordum ya. Chucky'nin ilk filmi var bende, tamam mı? Bu elli tane Chucky çektiler tabii. Bunu hiç görmemiştim. Bu arada bak size ilk gösterdiğimde kapağı bu kadar temiz değildi. O çakallık yaptım. Oradaki temizlerden bir tanesiyle değiştirdim. Ne alacak? Hepsi ikinci el zaten. <laughs> Daha güzel oldu. Bunu kaptım. Diğer dükkandan da biliyorsunuz şeyi almıştık, Batman'i. Bugünü de böyle iki tane filmden kapatmış olduk. Bu fasıl da bittiğine göre artık sinema canavarının bu bölümünü de bitirebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır alışverişten. İşte böyle hafta sonları takılıyorum. Güzel film olursa arşive dahil ediyoruz sayın seyirciler ve sizinle paylaşıyorum. Bugünlük de bu kadar. Hepinize sevgiler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.